Muhterem kardeşlerim, bugünün duası amin. Allâhümme innî es'elüke îmânen kâmilen. Ya Rabbi senden kamil iman istiyorum. Ve yakinen sadıkan. Ya Rabbi senden dosdoğru yakin bir inanç istiyorum. Ve rizkan halalen tayyiben. Ya Rabbi bol helal rızık istiyorum. Ve kalben haşian. Ya Rabbi haşyet duyan, senden korkan bir kalp istiyorum. Ve lisanen zâkiran. Ya Rabbi daima seni zikreden, anan lisan, dil istiyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin. Ve tevbeten nasuha ve ilmen nafi'a. Ya Rabbi senden hiç bozulmayacağım, hiç bozmayacağım nasuh bir tevbe istiyorum. Ya Rabbi senden faydalı ilim istiyorum. Ya Rabbi bizlere, Ya Rabbi çocuklarımıza, evlatlarımıza, Ya Rabbi milletimize kamil iman, dosdoğru yakin inanç, bol ve helal rızık, huşu dolu bir kalp, seni daima anan bir dil, asla bozulmayan nasuh bir tevbe ve faydalı ilim lütfeyle Ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.